Herkese merhaba. Şu anda İMES'in yanındaki e, kiralık binamızdayız. Necip Fazıl Bulvarı üzerinde binamız. Toplam sekiz yüz metrekare alana sahip. Şu anda binamızdan içeri doğru giriyoruz. Evet, çok hareketli bir lokasyonda binamız. Toplam dört katımız mevcut. üç katımız showroom alanı, bir katımız ofis ve lavabo ve mutfak alanı olarak mevcut. İçinden mobilyacı kiracımız çıktı. Burası ilk katımız, giriş katımız. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Burası bir üst katımız. Gördüğünüz kolon gibi iki tane kolonumuz mevcut. Diğerleri kaldırılabilir alanlar. Mobilyaya göre dizayn edildiği için aradaki paravanlar duruyor. Bunlar rahatlıkla kaldırılabilir. Burası ikinci katımız. Katlar net yüz yetmiş beş metrekareye oturtulmuş. Şimdi üçüncü kata çıkıyoruz. Evet, burası üçüncü katımız. Bu alanda aşağı alanla aynı metrekareye sahip. Çekimin üç yüz altmış derece olduğunu hatırlatmakta fayda var. Ben size gezdirirken ekranı sağa sola yukarı aşağı çevirerek detayları rahatlıkla görebilirsiniz. Evet, şimdi en üst kata çıkıyoruz. Evet, burada da ofis alanları mevcut. Yine bölme yaptırılmış. Arzu edilirse bu alan komple kaldırılarak showroom'a çevrilebilir. Burada bir oda var. Hemen burada bir oda daha mevcut. Yine burada bir odamız var. Evet, burada böyle bir alan oluşturulmuş. Burada mutfak alanı var. Masa sandalye koyarak buradan sol taraftan yemek servisi olarak düşünülmüş. Evet, burası mutfak. Ve burada da biraz karanlık ama lavabolar var. Bay bayan olarak ayrılmış. Binamızla alakalı detaylı bilgi için bana ulaşabilirsiniz. Gezime katıldığınız için teşekkür ederim.